Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber okulculuk oynayacağız. Ben öğretmenim. Güneş öğrenci, Zeynep de o da öğrenci.
Mustafa, bu da Mustafa.
Aynen Mustafa, Güneş'in sınıf arkadaşları. İsterseniz dersimize başlayalım. Şimdi, evet çocuklar hoş geldiniz. Şimdi bakalım. Şimdi bugün dersimiz matematik sınavı yapacağız dersimizde. Aynen. Şimdi
Ben kırmızı sayımı onu istemiyorum bu sefer.
al bakalım. Güneş sen şimdi şurada şey yap.
Ben bunu istemiyorum, bunu istiyorum.
Tamam al bakalım sınavını. Siz de yapmaya başlayın. Bunlar ikisi yapıyor arkadaşlar. Güneş tek başına yapıyor. Aynen. Bakalım. Evet. İsterseniz bir şey sorabilirsiniz. Anlamadığınız yeri sorabilirsiniz. Siz de sormayı unutmayın arkadaşlar okuldayken. Şu an herkes anlıyor.
Anlamadım.
Ha.
Şurayı anlamadım.
Ha. Ha, Güneş bak şimdi burada bak cevap şurada yazıyor. Bak gördün mü?
Ne yazıyor?
Bak buraya şöyle şey yapacağım. Aferin. Şimdi siz anladınız mı? Mustafa bir şey söyleyeceğim. Burada ne var burada? Burada fotoğraflar var bak. Bence böyle yapma bak. Arkadaşlar bu ikisi çok fena bak. Mustafa tavana bakıyor. Bu da uyuyor. Zeynep de uyuyor arkadaşlar. Uyuyor. Ben ne yapacağım? Bir güneş var akıllı. Hadi tamam sınavlarımıza geri dönelim. Aynen. Ve sınavı kazanana bu oyuncak, ay oyuncak gitti. Bu oyuncak kafası nerede bunun ya? Bu oyuncağı vereceğim. Arkadaşlar siz bakın gördüğünüz gibi böyle bir oyuncak, bakın siz de öğrenciler. Hadi şimdi en iyi çalışana bunu vereceğim. Daha arkadaşlar bunu güneş alacağı çok belli. Şunlar zaten birisi uyuyor, birisi de tavana bakıyor yani. Bunu güneş alacağı çok belli. Aynen. Güneş bitirdin mi?
Bitirmedim.
Ya şurayı da şunu.
Bir tane kaldı.
Aferin. Siz daha çok var sizin. Çok var sizin. Hadi başlayın. Başlamamışlar daha arkadaşlar. Sınavın yarısını geçtik daha başlamamışlar.
<laughs> Bak bu uyuyor.
Zaten bir
Bu yine tavana batıyor.
Güneş sen dersinden çalış. Aynen sen bence bu ödülü alırsın, cebimdeki ödülü. Biliyorsun. Hadi tamam. Yaptın mı?
Yaptım. <laughs>
Bakalım. Arkadaşlar Güneş'in şeyini kontrol edeceğiz, sınavını. Oo, şunu çok doğru yapmışsın. Aferin. Buraya tikleyelim şurayı da. Son soruya da bakıyoruz. Aferin. Ve Güneş sana 100 üzerinden 100 veriyoruz. Aferin. Şimdi ve takdir aldın. Bir de A artı. Aynen. Siz sınav bitti. Hiçbir şey yapmamışlar bunlar. Siz 0 alıyorsunuz. Ondan sonra kötü notunu alıyorsunuz. Berbat, kötü.
Başka F alıyorsunuz, F. Hani F'yi aldınız.
Bu da işte.
Ve şimdi büyük ana geldik. Oyuncağı veriyoruz. Dın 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 dın. Ama veriyoruz ama derste bununla oynamayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Al bakalım Güneş. Maalesef siz alamıyorsunuz Mustafa. Mustafa tavana bakıyor. Tavanda ne görüyor Mustafa ya? Kızım bir gözünü aç. Öldün mü sen? Uyuyor arkadaşlar, uyuyor ya.
Ben şimdi onu uyandırayım.
Uyandırma arkadaşlar. Ağzına kalem sokuyor. Güneş. Ay okuldayız. Ne babacığım ya? Okuldayız. Sınav yaptık, o bitti. Babacığım diyor ya. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağız biz? Babacığımmış. Ha, uyumaya geçiyor şimdi de. Gel aslında parmağımı ye. Parmağımda süt zannet diye içiyor. Güneş gülme krizine giriyor. Mustafa gözü daldı şuraya. Güneş parmağını yedirme bak, ısırır arkadaşın senin parmağını. Bakalım teneffüse ne kadar kalmış arkadaşlar. Oo, teneffüse son bir dakika.
Bir dakika.
Ya siz teneffüs için uyandınız bence. Sınavda bence bilerek uyudu arkadaşlar. Şimdi ikisi de uyandı. Güneş bence arkadaşın rahat bırak. Ama bakın siz neyi kaçırdınız, bak bunu kaçırdınız. Gördünüz mü? Bunu Güneş'in oldu. Ne? Ne diyor bu ya? Arkadaşlar ya bakayım. Son bir dakika. Aynen. Ve ding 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 ding. Aynen. Teneffüsümüz başladı. Hadi. Hadi.
Geliyorum babacığım.
Babacığım diyor arkadaşlar. Benim buna başım dertte. <laughs>